sekiz Mart dünyada kadınların eşitlik, kalkınma ve daha özgür yaşam isteklerini dile getirdikleri gündür. Şiddeti sömürüyü bitirip daha eşit, özgür yaşadığımız güzel günlere.
Barış ve huzurun gölgesinde kaygısız bir gelecek için hakkın, hukukun, birliğin, emeğin ve dayanışmanın kıymetinin bilindiği nice günlere.
Kadın dünyadır. Dünyamızı güzelleştirir.
Kadınlarımız her dönemde olduğu gibi bu dönemde de dişiyle tırnağıyla hayata tutunmaya çalışıyor, çalışıyor. Ve ben o yüzden bugünün gerçekten yaşatılmasını istiyorum.
Her birimizin bir annenin evladı olduğu gerçeğini unutmadan kadınlara hak ettikleri saygıyı gösterebildiğimiz, varlıklarının bizler için birer lütuf olduğunu kabullendiğimiz, şiddetten uzak bir gelecek diliyorum.
Kadın hayatın temeli, ana direği, insan, kalanı insanoğlu.
Emekçi kadın sadece dışarıda çalışan, para kazanan kadın değildir. Kadın dünyayı getirir, emek verir, dünyayı şekillendirir.
Kadınlarımıza şiddetin son bulduğu adil ve eşit bir dünya diliyorum.
sekiz Mart kadınların eşitlik, kalkınma ve daha huzurlu yaşamaya özlemlerini dile getirdikleri gündür. Bu anlamlı günü yürekten kutluyorum.
Şuna inanmak lazımdır ki dünyada gördüğümüz her şey kadının eseridir.
Tüm kadınlar nadide bir çiçektirler ve asla soldurulmamalı, kurutulmamalıdırlar.
Biz kadınların özgürce, eşitçe ve korkmadan yaşayabileceği bir dünyanın var olması dileğiyle.
Karşılıksız sevgisini, çalışkanlığını, emeklerini eksik etmeyen tüm değerli kadınların günü bugün.
Kadın demek, sınırların ötesine ulaşmak demektir.
Ah, annemizin bir günün değdiği her yer nasıl güzel oluyor değil mi? Dünya güneş görünce nasıl güzel oluyor değil mi? Kadın elinin değdiği her yer bir güzel güneş olur.
Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlarımızın isteyip de başaramayacağı hiçbir şey yoktur.
Kadınların özgür olabildiği ve kadına saygının olduğu bir yıl olması dileğiyle.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.